Tahsin belasından kurtulmanın tek bir yolu var.
Neymiş o?
Yunan'ı bu kasabaya sokmak.
Daha mı iyi olur o zaman?
Hem de nasıl? Evvel emirde Tahsin belası buraya bir daha ayak basamaz. Ondan sonra Ömer Efendi'nin bütün mallarına konarız. Kasabada artık yalnız bizim borumuz öter.
Peki Aliye ne olacak?
O da senin olur be kantarcı. <laughs> Yarın sabah erkenden Pınarbaşı'na gider, düşman kumandanı ile görüşürüz. Geceki mevluttan sonra çıt çıkarmadan kasabayı işgal ediverirler.
Gidelim Fettah Efendi. Daha fazla gecikmeden Aliye benim olmalı.
Girin.
Sizinle görüşmek istiyorlar kumandanım. Kuvayi Milliye meselesiymiş.
Hoş geldiniz efendiler.
Allah ömürler versin efendim.
Nedir mesele?
Efendim, kasabamız eşrafından bir Ömer Efendi var. Başımıza bir Kuvayi Milliye çetesi musallat etti.
Tedhiş ve soygun halkı canından bezdirdi.
Millici eşkıyalar yetmiyormuş gibi bu Ömer Efendi evine İstanbul'dan bir muallime kız aldı.
Nasıl bir kız bu? Güzel mi?
Şeytanı baştan çıkarır. Çete reisi Tahsin Bey'le bir gecede işi pişirdi.
Yaman kız demek. Diavolo Coricio.
Kasabaya gelirseniz bu kız benim hakkım olacak. Biz oranın en büyük eşrafıyız, sizleri ağırlarız, canla başla hizmet ederiz. Fakat bu kız benim olmalı.
Ömer Efendi Mevlud'a gelmeyecek mi Gülsüm anne?
Biliyorsun, iş için şehre gitti. Bu saatten sonra dönmez artık.
Şehitlerimizin ruhuna okunacak bu mevlud. İşgal acısıyla dolan yüreklerimize biraz teselli olursa ne mutlu.
Sen giremezsin camiye. Hepimizin çarpılmasını mı istiyorsun? Günahlarını ne çabuk unuttun kadın!
Bu kadını neden camiye sokmuyorlar Gülsüm Ana?
Kocası öldükten sonra kötü yola düştü diyorlar. Günah diye sokmak istemiyorlar camiye.
Herkes günahından kendi mesuldür Hatice Hanım. Bırakın girsin. Eğer bir günahı varsa böyle bir günde tövbe eder, affettirir kendini.
Allah adın her kim ol evvel ana, her işi asan eder Allah. Allah adı olsa her işin önü, herkes ebter olmaya anın sonu. Mefhari mevcudat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa ra salavat. Amine Hatun Muhammed anesi. Olsa deften doğdu ol dürdanesi. Çünkü Abdullah'dan oldu hamile. Vakt erişti hefte-ü eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakın. Çok alametler belirdi gelmeden. Ol Rabiul evvel ayın nicesi, on ikinci gece isnen gecesi.
Düşman bastı! Kasaba yanıyor!
Müslümana kaçmak yaraşmaz, varın kafirin üstüne!
Telaş etmeyin ahali, sizi mutlaka kurtaracağım. Fakat kasabanın selameti için belki millicilerden birkaç kişiyi feda etmemiz icap edecek.
Fettah Efendi'nin hakkı var. Yoksa toptan yanarız alimallah.
Hadi gelin bakalım.
Birliklerimize karşı saldırıya geçenler tamamıyla imha edilmiştir kumandanım.
Bravo! Gücümüzün ne olduğu bilinsin.
Ateş etmeyin! Barış istiyoruz! Ateş etmeyin! Barış istiyoruz! Daha fazla kan dökülmesin. Barış istiyoruz kumandan.
Bize karşı koymanın ne demek olduğunu bu gece görürüz. Yarın ilk iş olarak kasabadaki bütün kuvayi milliyeciler ele geçirilecek.
Baş üstüne.
Bir öğretmen hanım varmış burada. Biri askerlerimi öğretmen hanımın evine götürsün. O ev göz hapsinde tutulacak. Şu andan itibaren kaymakamlık binası işgal kumandanlığı haline getirilmiştir. Verilen emirlere itaat ederseniz, biz de size iyi muamele ederiz. Şimdi gidin, bu sözlerimi halkınıza anlatın.
Baş üstüne kumandan. Gördünüz, Aliye kahpesi güzelliğiyle bize düşman belasını getirdi. Kumandan onun evini muhafaza altına aldırıyor. İnşallah bu kahpeyi cezalandıracağız. Sizler için korkacak bir şey yok. Hadi şimdi gidin evlerinize, rahatınıza bakın. Biz de gidip kumandana Kuvayi Milliyecilerin evlerini tarif edelim.
Yahu bu herifin Aliye'den ne alıp veremediği var? Evi neden göz hapsine almıyor? Kavlimiz bu muydu Fettah Efendi?
Böyle bir günde kadın için kavga etmek bize yaraşmaz kantarcı. Baksana kahpenin lafı bile herifin aklını çeldi.
Fettah Efendi, Fettah Efendi anlaşmamız böyle değildi. Aliye benim olacak.
Dur canım, heyecanlanma. Elbet bir çaresine bakacağız. Hele şu millicilerden kurtulalım önce.
Yürü! Sallanma! Hadi! Geç! Geç bakalım hadi!
Evin etrafı askerlerle çevrildi. Bu yalnızlık deli edecek beni.
Babana ne oldu kızım? İki gecedir şehirde ne yapar bu adam?
Bizi kimseyle görüştürmüyorlar. Bilmem ki nasıl öğrensek durumu. Durmuş, nasıl gelebildin buraya?
Komşunun damından atladım. Düşman askerleri Ömer amcayı yakalayıp götürdüler.
Nereye götürdüler?
Düşman karargahına.
Ah, Ömer'ime ne yapacaklar şimdi?
Üzülme anne. Ömer babayı kurtarmak için bir çare bulacağız. Benim hemen kumandanlığa gitmem lazım.
Söyle bre kantarcı, Ömer Efendi kaç paralık adamdır?
Ömer Efendi'nin paradan ziyade malı vardır kumandan. Onu kasabadan sürerseniz malına el koymuş olursunuz.
<laughs> Vay kantarcı vay, aklınla bin yaşa! Demek Ömer Efendi'yi buradan gönderdikten sonra ben malını, sen de kızını alacaksın ha, bravo!
Zaten kızı bana vaat etmemiş miydiniz?
Tabii, tabii! Ama bir de biz görelim şu kızı.
Ne varmış görecek? Konuşmamız böyle değildi.
Kederlenme bre canım, bir kere görmekle kız eskimez ya! Şu Ömer Efendi'yi bir ortadan kaldıralım, sana öyle bir düğün yapacağım ki inleyecek burası, şerefine alay muzikası çaldıracağım. Gir. Ha. Tamam Hüseyin Efendi, yarın görüşürüz. Şimdi önemli bir işim var.